Selamlar herkese. Ben Caner. Bugün top lane'de Master Ornn'a karşı Riven oynuyor olacağız. Main hesaba geçtim arkadaşlar. Ortalama Master, Elmas bir, Elmas bir, Full Elmas bir. Bizim takımda Full Elmas bir gibi bir tane zümrüt var. O da Smurf'tür diye düşünüyorum. İlk beş maçımızı atıyoruz şu anda. Ramazan'a özel ekiple birlikte büyük bir çekilişimiz var. kırk kişiye toplamda yetmiş beş bin R P veriyoruz. Açıklama veya yorumdaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor. Aşağıdan şartları tamamlayın. Örnek vermem gerekirse buradan Casping'e tıklayabilirsiniz. Kanalını ziyaret et diyebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Şartları tamamladıktan sonra buraya adınızı ve soyadınızı, e-postanızı yazmayı unutmayın. Eğer çekilişe kazanırsanız size ulaşmamız gerekiyor. Buradaki beş şartı tamamladıktan sonra çekilişe katılıyorsunuz. Herkese bol şans. Rank bir ve Master bitirdiğim hesabımda artık sizlere dediğim gibi yüksek elo maçları spamlayacağım. Elo kasmaya başladık. Eskisi gibi tryhard oynuyorum arkadaşlar. Ama matchup'ımız gerçekten can sıkıcı. Uzun kılıç üç pot başladım. Doran'ın kılıcı almıyorum bu matchup'ta. Göstermiyorum kendimi. Aurelion Sol. Çıktım buradan. Aha. Bir tane flash'ımız gitti. Aradan ekler miyiz diye düşünüyorum şu anda da. Aldım flash'ını vallahi, bence worth. Devam ediyoruz. Bastım potu. İlk kanı aldım. Zıpladım buraya. Ben bir uzun kılıç çekiyorum. Bir dakika. Totem aldım bir tane. Oğlum bu nasıl başlangıç? Ben ilk kanı aldım. Orada teleport basacak top lane'e büyük ihtimal. Farmlar kaçıyor hocam. <laughs> Başlangıca bakar mısınız ya? Ben burada koridora giderken arkadaşlar farm kaçırırken sizler de arkanızı yaslanın. Çok güzel bir video sizlere bekliyor. Bu videoya özel bin beş yüz beğeni bekliyorum. Bence yapabiliriz.
Tabii efendim.
Let's go diyelim. üç farm kaçırdık. Avantajım bir tane daha uzun kılıç olması. Güzel. Kemik zırhını da almıştık. Burada elimden geldiğince farmlara son vuruş yapmaya özen göstereceğim. Çok güzel takas girdim.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Uf. E atmama rağmen <laughs> hasarı gördünüz mü? Kalkanımı sildi. Böyle bir şampiyon işte.
Merhabalar.
Dürtüklüyorum. Lee Sin'in Q'su gitti güzel. Evelynn geliyor.
Çok güzel. Lee Sin bana atlıyor. Harika. Devam edebiliriz aslında. E var bende. Sıkıntı yok. Harikasın Evelynn. Burayı var ya tertemiz oynadık bence. Ah, araba kaçtı lan, vurmadı. Neyse atalım base'imizi. İlk eşya karabalta almayı sevmiyorum arkadaşlar genelde biliyorsunuz ama karabalta değişti. Yani artık çekiç var burada. Ne değişti hemen onu söyleyeceğim. Eskiden Karabalta'da ağır kan vardı. Alaz cevher ve yakut kristal vardı. Karabalta yanına kadar to- tokatlanıyordun. Karabalta bittiği zaman da vurmuyordu. Ama şu anda arkadaşlar çekicin gelmesi güzel bir şey early game için. İlk eşya karabalta. Sonra yarı gökyüzü. Bir tane Tiamat alıp kararma. Sonra vahşi alacağız. Sonra karşıya göre devam edeceğiz bakalım arkadaşlar. Burada birazcık farming simülatör oynuyoruz arkadaşlar. Farmlamayı oynuyoruz yani. Bir tane daha vurabilir miyim? Çok güzel. on iki yenilmez var. Attım Ignite'ı. Yenilmez sıfırlanmadı arkadaşlar. Bu bir taktiktir. Tam yenilmez bitecekken tutuştur attım. Yenilmez sıfırlandı. Yani daha doğrusu yenilmez on iki oldu. Oradan devam ettim vurmaya. Çok iyi. Buradaki bütün farmları kaybediyor Ornn. Bir tane de plate alacağım. Gayet temiz. Base diyebiliriz burada. Vallahi Ornn'un hasarı bayağı iyi. Şöyle bir şey yapabilirim. Bak şimdi. Flash'la attım dodge'u arkadaşlar. Yoksa C C chain yiyecektim orada. Oy, dodge'a bak. V P bro. İyi kapışıyoruz ha. Şuradan canımı fullleyeceğim. Koridoru pushlayacağım arkadaşlar. Ornn çünkü base attı diye düşünüyorum. Evet, base teleport yapmış. Karabalta bitti. Hemen base'leyelim. Aha, Lee Sin bir shutdown aldı. Şöyle bota bakmak istiyorum bir. Bizim Karma ne yapacak? İyi. Karma bu aralar iyi ya. Şey yapıyorlar. Full cooldown kasıyorsunuz arkadaşlar Karma'ya. Ve R Q yaparak Karma'yla fightlarda spamlıyorsunuz. Cooldown Karma var. Bunun top lane'deki versiyonu çekmek istiyorum sizlere. Bir de bir Riven bir farklı şampiyon atıyorum şu anda kanala, fark etmişsinizdir. Hoşunuza gidiyor mu bu tarz? Ve hangi şampiyonları görmek istiyorsunuz? Yorumlarda belirtin bakalım. Ben de ona göre kayıt alayım. <laughs> Karma'ya bak. Haydi geleceğim ya. Ya ne? <laughs> Seni kahretmesin. Allah seni alsın. iki bin üçe döndük. O da öyle yazmış. Yıl iki bin üç gibi oldu da yanlışlıkla öyle yazdım. Tamam ya. <laughs> Güzel chat, güzel. Böyle pozitif. Şimdi yüz yirmi dört armoru var.
Vurmanı bilerek bekledim. Altından geçti herif lan. Tokası nasıl kazandın sen ya? Yani şu anda doksan üç armor'a düştü. Şöyle bir şey yapacağım. Yine o, tamam olmadı. Ignite'ı basıp girecektim arkadaşlar. Yine aynı taktiği yapacaktım. Aklınızda bulunsun. Takasa girdiniz. Yenilmez full stack. Geri döndünüz. Tam yenilmez bitecekken tutuştur basarsanız tekrardan <laughs> geliyor da hayatımda gördüğüm en kötü combo ya. Kanka sen ölmeyi hak ettin. Bir tane daha vuracağım. Hadi garanti olsun, bir tane daha vurayım. <laughs> Komboyu kaçırdı. Brom V P bu arada. Unlucky oldu. Yazamadım. Ne kadar pozitif bir oyundayız bugün. Master Elo'da. Yok oynamıyorum daha. Hayda. İstediğin gibi takıl demiş. Niye la yazdım ben de. Arkadaşlar burayı da alacağım. Takılma dese ne değişecek amık. Peki. Yani gerek var mıydı böyle şeylere bilmiyorum. Maşallah dediğimiz gene. <laughs> Neyse çekicimi aldım. Uzun kılıç daha çektim. Yarık gökyüzü rushlıyorum. Bot Ioni alacağız dediğimiz gibi. Karma gene botta. Şu botu bir izleyelim bakalım. Karma oynuyor. <laughs> Thresh'in ismi çekici. <laughs> O da iyiymiş. Atın dive'ı kanka şu Thresh artık. Helal. Bu arada arkadaşlar yirmi dokuz bin sekiz yüz kişi olmuşuz. Keşfetten gelip ilk defa izleyenler takipte kalın, abone olun. Umarım en yakın zamanda otuz bini görüp kırk, elli k, altmış k böyle gideriz. Seviyorum sizlere. Let's go diyelim. Devam edelim. Felaket bir matchmaking ya. Acaba Lee Sin'e bir gitsek mi? Anam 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 anam. Ultin var mı?
Karanlık pusuda.
Kovalayacağım seni. Kestim bu arada galiba. Ah be, double atmasaydı kesmiştim. Ama Lee Sin'i gene kestim galiba arkadaşlar. Buradan geleceğim. Aynen mi? Ne? Ne? <laughs> Lee Sin R'ye basmasaydı ölmüştüm biliyor musunuz? Faillemiştim çünkü. <laughs> Geldim geldim dur. Helal brom. Ornn da iyi mekanik yapıyor. Bir tane skill atamadığınız amık. Kanka sen R'ye basmasan ben ölmüştüm de. Yapamadım komboyu orada, yetişmedi çünkü. Ama ilk oyun arkadaşlar bugün. İlk oyuna yazar ya. Bunun günahı yoktur bence. İlk oyun. Yemin ediyorum yaptığım fail'lerden sonra kendimi Crystal lol gibi hissettim. Ione'yi aldık. Dur. Açtım ultiyi kuleye. Kuleye. Kuleye.
Bir tık zorlandım ya. Kanka zorlanıyorum seni keserken. Tuttum tuttum. Oh. Bu adam <laughs> sıfıra altı bu arada. beş bir oynuyorum. Karabalta'yı beğendim artık. Güzel. Eskisi gibi Karabalta Riven oynanır. Uh, nereden bana Q attı? Lan oğlum, lan oğlum. Çok gıcık bir şey Lee Sin ultisi. Tepki de verilmiyor ki.
Karanlığa teslim olmayacağım.
Burada... Oh! Thresh'in Q'ya bak. Adam O T P main. Thresh.
Ben fırtınayım.
Dur bir be. Yapacak bir şey yok. Thresh çok iyi çekti bu arada.
Asla yılmayacağım.
Açtım ultimi. Aurelion Sol. Thresh'ten Flash Q bir şeyler gelecek. Oğlum Thresh benim bulduğum nasıl anlıyor? Atlıyor gibi yapacağım. Şimdi atlıyorum o zaman. <laughs> Bence bu canla Ornn'u keseriz. Ne diyorsunuz? Arkan var mı bilmiyorum ama bro şöyle bir şey yapacağım. Yetişemiyorum ki.
Sadece ışıkla gerçek
Adam çok hızlı, yetişemiyorum. Niye bu kadar hızlı onu da anlamadım ama hızlı. Farmları ittireceğiz buradan. on dört olduk. Yani bence kesememesi <laughs> gerekiyor zaten de. Aa Evelynn, Evelynn. Bro bro geldim sana. Thresh sıkıntı, Thresh sıkıntı. Thresh bana Q atabilir bir anda. Beklemiştim onu. Nasıl ölmedim lan ben burada? Oh, fight'a bak. Kankacığım Senna'ya geliyorum. Senna'ya, Senna'ya. Tertemiz fight. Abi yarık gökyüzü ne kadar O P görüyor musunuz? Karabalta'yla beraber çok iyi dayandık. Tamam buradan çıkalım şimdi. Şuraya bir görüş lazım şöyle. Ben bir girdim ama. Hasara bak bizim. Ee, bir yardım. Abi yarık gökyüzü sayesinde kaçtım. <gasps> Bir ona saatlik atıyorum, bir ona saatlik atıyorum. Yürük gökyüzünden can geliyor ya, kaçıyorum arkadaşlar. Çok iyi ya. Takımdan biraz bir şey beklemiştim orada aslında. Bilmiyorum Xayah Reis'i var mıydı? Keşke atsaymış. Dur bakayım fight alıyor muyuz? Bu arada Karabalta yarık gökyüzü bayağı güçlüymüş şu anda. Önce Drake ruh çekelim. Ondan sonra Baron. Drake sonra Baron yazdım. Hem ruh hem Baron bitiririz artık oyunu diye düşünüyorum. Dağılma dağılma gel gel. Thresh ward attı buraya. Bence Lee Sin deneyecek çalmaya ama dur bakalım bir yerden. Çok iyi. dört bir veya bir üç bir olurdu aslında ama dört bir yapalım. Ben top gideceğim. Onların hepsi mid gitsin arkadaşlar. Süper Minyon var ya burada. Garanti almak istiyorum. Taptan pushluyorum oyunu. Keşke fight yapmasaydınız. Neyse bu farmlarla ben bayağı şey yapacağım zaten. Tamam fight yapın orada. Açtım ultiyi. Oyunu bitiriyorum. Kuleyi aldım. Vur Evelynn, vur Evelynn. Zınk. Aa gelmedi bir tane daha. Buna bir dokunacağım mı artık Hwei? Bak kanka bir tane. Yok abi yok. Hwei felaket trollüyor şu anda. Adam bir tane inhibitöre vurmadı ya. Ne diyeyim yani. Takımdaki herkes kill'leri oynuyor arkadaşlar. Onu fark ettim. Oy. Wow. Çok iyi. Burada oyun biter artık arkadaşlar. Vur bakayım. Gireyim mi kule altı? Nexus şey base. Kestim base'de. <laughs> Aha ölmedim mi de. <laughs> iki on üç on on iki beş gittik arkadaşlar. Büyük ihtimal elmasa attı bizi. İlk beş maçımızı atıyoruz çünkü. Evelynn'e verdim. Evet elmas dörde attı beni. Elmas dört on D P başlangıcımızı yaptık.